Grupta ikinci, üçüncü, dördüncü sıralamalara bakacağız yani. Hollanda'nın dışında değil mi? Hollanda var.
Tabii Hollanda var, Çek Cumhuriyeti var bizi zorlayacak.
Yani şimdi bu sen İzlanda'yı kaybettin mi?
Sert bir rüzgar var. İzlanda ilk devre rüzgarla birlikte oynayacak. Onu da kendilerine göre akıllıca seçtiler.
Hem İzlanda şanslı duruma gelecek.
Tabii bir anda şeye sokuyorsun.
Yani İzlanda seni yenmiş olacak bir defa. O avantajlı başlayacak.
Gökhan var orada.
Arda arka direğe doğru orta. Orada Gökhan vuruyor dışarıya. İlk hatamız, ilk kez yokluyoruz.
Gelip sen de bir de buradan beraberlik falan alırsa muhtemelen büyük avantaj yakalayacak. Sana karşı bir defa.
Bir de bir şansımız var Sergen.
İkili de senden iyi olacak.
Da İzlanda ile belli bir farkı koyamıyorsak o zaman bizdekiler biraz fazla yalan olur. Bana kimse çıkıp da vallahi çok tamam abi korkalım, çekinelim. Ama artık İzlanda'yı da yenelim abi, kusura bakmayın.
Ciddiye alalım.
Ters bir vuruş ve top ağlara gidiyor. İzlanda öne geçiyor sevgili izleyiciler.
İzlanda yenelim. Ha Sergen'in dediği doğru. Şöyle zor maç. İzlanda'yı yenersen ne var? Ha, İzlanda'yı yendin diyecekler. Yenilirsen yandın. O var, o doğru.
Teknik direktör için çok zor maç ya. Vallahi bak ben teknik direktör Fatih Hoca tarafından bakıyorum.
O doğru.
Çok zor maç şimdi. Yenersen kimse madalya takmayacak yani. İzlanda'yı da yen diyecekler yani.
Selçuk iyi vurur dışarıya. Selçuk ceza yayının üzerinde istediği, beklediği, arzu ettiği topu buldu. Hepimiz gol diye hazırlandık ama top direğin bir karış üstünden dışarı gidiyor.
Yenilirsen ne olacak?
Ya çok,
Yenilirsen zaten düşünemiyorum bile de ertesi günü gazete masada okunmaz. Berabere biterse de iyi değil yani bir de. O zaman da yani sıkıntı, eleştiri alacaksın çok.
tabii hiç hoş olmayacak.
Da vuruyor, son anda tokatlıyor kaleci dışarı. Arda Turan.
Yani
Hollanda ile oynayacağın maçtan senin futbolcuların zaten ne var ne yok ortaya koyacaklar.
şu iki maç çok önemli.
Hoş İzlanda'da da koyacaklar diyoruz ama biraz tazyik yerlerse ne olur ondan korkuyorum.
Evet, enteresan sonuçlar.
Yani omuzu yedikleri zaman yerden kalkmazsak, hakemden filan oynamaya kalkarsak ve eksilirsek, benim en büyük korkum eksilmek.
İsterseniz
İzlanda İzlanda diye böyle bizim topçular yapıyorlar ya ama filan yaparsın. Adam seni bir yamultursa görürsün.
Oyuncu değişikliğimiz olacak.
Eyvah, eyvah.
Bir elle oynama. Ömer'in de sarı kartı var. Çok dikkatli gitti yanına ve maalesef Ömer ikinci sarıdan kırmızıyla oyun alanının kenarında kalıyor. 3 dakika içinde, 5 dakika içinde.
Bir eksik kalırsan ben o zaman görürüm. Bizim yarın en büyük tehlike adamların fizik gücü iyi. Sergen omuzu koyacak adam, kalçayı koyacak. Biliyorsun biz öyle omuz kalçayı yedik mi biraz fazla yerden kalkmıyoruz. Hakem makem dedim mi 1 2 3 eksilirsek yanarız. Üçün de vallahi iyi oynamadık. İşte buradan kıl döndü, buradan bacak döndü filan. Yok abi ya, çıkıp yeneceksin İzlanda'yı, çatır çutur oynayacaksın. Benim fiziğim de iyi, taktiğim de iyi diyeceksin, yeneceksin abi. Bahaneye kimse sığınmasın ya. Top direkten döndü, kafayı kaçırdık, bacak arasından gol yedik filan yok.
Şimdi Burak gol pozisyonu. Burak dışarıya. 3 metreden dışarıya gönderiyor Burak.
Çıkıp yenecek abi İzlanda'yı.
Kesin.
Çantada keklik bir maç değil bir defa. Onu net olarak söyleyebilirim. Ama kazanamayacağımız bir müsabaka da değil. Eğer konsantre olursak, istersek, mücadele edersek, iyi oynarsak kazanırız. Ama kesinlikle insanların, özellikle halkın bilmesi gereken bir şey var. Çantada keklik bir müsabaka değil.
O eskisi gibi hani
Son mükemmel vurdu Onur ve top ağlarda.
Bize gol atarsa ölü toptan atarlar. Ben sana söyleyeyim. En tehlikeli iş o yan toplar. Korner, molner, yandan frikikler falan.
biz değil mi? Kornerden bir de çok şey yaşıyoruz.
Abi biz bu kadro, şu yazdığın kadro hocam yan toplarda %100 zafiyet verir.
Hava hakimiyeti. Şimdi Onur da yarı yolda kalan bir kaleci. Onur cepheden iyi bir kaleci. Ama Onur yan toplarda yarı yolda kalan bir kaleci.
Ya çok eksik. Çok eksik.
Kusura bakmayın.
Mesela
Bizde zaten yarı yolda kalmayan kaç kaleci var? Yani biraz Volkan yapıyor. Zaman zaman o da kalıyor. Başka? Yerlilerden bahsediyorum. Yabancı değil. İşte devamlı oynayan Volkan. O da yarıda kalıyor ama diğerleri kadar kalmıyor.
Bir vuruş daha, fark 3'e çıkıyor sevgili izleyiciler. Bu kez Sigthorsson, Kolbeinn Sigthorsson.